Ne mesajı ya?
Üçünüzün olduğu bir görüntü.
Ver bakayım şunu. Has.
Ya.
Nereden geldi bu resim? Çabuk sil bunu.
Ay tamam şekerim ben sileyim ama yani bütün okulun eline geçmiş zaten.
Yuh! Bütün okula rezil olduk yani desenize.
E yani.
Karizmamız elden ele gezen bir C D gibi çizildi. Şerefimiz beş paralık oldu be.
Önceden ne kadardı? He? Kaç paralıktı oğlum bizim şerefimiz? Şş, bana bakın. Ne kadar değer kaybetmişiz onu ölçeceğim ya. O yüzden soruyorum. Tamam sustum ya.
Gururumuzu kırmaya çalışıyorlar.
Halbuki en güzel kırılacak gurur onlarda. Galeta gibi küt diye kırmamız lazım.
Evet. Fakirler çok daha gururlu olur derler.
Yani onlarda kırılacak daha fazla.
Tabii ya. Bunların gururunu çatır çutur kırmamız lazım Furkan.
O gururlu fakirlere gurur nasıl kırılırmış gösterelim bakalım. Yürüyün benimle.
Ya yürümez miyiz be Furkan? Yürürüz be. Ya sen iste, tabii yürüyeceğiz tabii, tabii yürüyeceğiz ya.
Mümkün değil ya.
Buraya basacaksın Hasan Paşa.
Çekiyorum sultanım. Bir, iki...
Dur Hasan Paşa. Sen kim oluyorsunuz da bana birden üçe geri sayıyorsun tatlım? Üçten bire geri sayamayan bir müdür yardımcısıyla yürümez bu işler. Burası bir eğitimcik yuvası. Birden üçe geri sarılır mıymış hiç? Sayı doğrucuğunu nasıl bu kadar görmezlikten geliyorsun Hasan Paşa?
Özür dilerim sultanım. İsterseniz peynir diyeyim.
Peynir sevmediğimi sen de biliyorsun. Bu yüzden cheese de. Bu fotoğrafı yeni açacağım sosyal medya hesabımda kullanacağım. Ha benim neyim eksik canım? Herkes bütün ilkokul arkadaşlarını buluyormuş orada. Aha, o yüzden şöyle janjanlı bir foto istiyorum.
Çekiyorum sultanım. Cheese.
Giriniz.
Hocam müsaitseniz sizinle özel bir şey konuşacaktık.
Özel.
Hasan Paşa bizi yalnız bırak. Yani kendi yalnızlığını al ve dışarı çık.
Emredersiniz sultanım.
Buyurun tatlıcıklarım, buyurun kuzucuklarım, buyurun demirbaşlarım. Esma Sultan sizin için ne yapsın? Dileyin benden ne dilerseniz.
Hocam bu pis yediliği ne yapsak gönderemedik okuldan. Hayır okulu dar ettik ama yok. Amele sümüğü gibi yapışıp kaldılar ya.
Ah sen mi ben mi kuzuko, sen mi ben mi? Millet suçsuz yere hapislerde çürüyor. Bizim bu varoş yedili araba çalıyor ve rahat rahat sokaklarda dolaşıyor. Ondan sonra bu devlet hukuk devleti.
Hocam, hocam Allah aşkına ben de konuşmak istiyorum. Ne olursunuz ben de konuşabilir miyim?
Söyle yavru kuşum.
Benim de bir çift sözüm var hocam. Bu pis yedili var ya, bizim gururumuzu kırdı.
Aa, siz de onların gururunu kırın yavrucuğum.
Kıracağız hocam da okul kuralları.
Kurallar sadece sizin için mi geçerli kuzucuklarım? Bakın o varoş yedili ellerini kollarını sallaya sallaya dolaşıyorlar. E onlar sizin gururunuzu kırdıysa siz de onların gururunu kırın. İzin veriyorum.
Hocam ben de konuşabilir miyim? Hocam ne olursunuz ben benim de bir çift sözüm var. Konuşabilir miyim?
Bak bakalım Zeki, ben dışarıda mıyım?
Tabii ki. Evet. Ee, bu arada kendinize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani geçen sene okula ilk geldiğimde sadece bir hafta çıktık o kadar. Ya o kadar aptalca bir hataydı ki. Bunda kızacak ne var ya?
Ya bana kalırsa Bayrampaşalı sana Furkan'la çıktığın için değil, bunu Furkan'dan duyduğu için kızdı.
Evet, asıl mesele o. Ayrıca onlar o gece nezarethanedeyken ben Furkan'ın evine gittim. Ona da çok sinirlendi.
Furkan'ın evine mi gittin? Neden?
Bu Furkan hayvanı ve çetesi kamera kayıtlarının olduğu C D'yi çalmışlar. Ben de C D'nin Furkan'da olduğunu öğrendim. Biliyorsun işte onu. Dedi ki eğer bir gece benimle yemek yersen C D'yi sana veririm dedi. Ben de Güney'i kurtarmak için onun evine gittim. Ama sadece beş dakika kaldım. Gerçekten C D'yi alır almaz hemen çıktım oradan. Güney çıldırdı tabii. Of ya, tam da her şey yoluna girmişti.
Peki bütün bunları Bayrampaşalı'ya anlattın mı?
Anlatmama izin vermedik.
Ya Elçin merak etme yani. Gerçek eninde sonunda su yüzüne çıkar. Sıkma canını.
İnşallah.
Hem Bayrampaşalı bu kadar üzüldüğüne göre sana çok değer veriyor olmalı. Neyse ben kaçtım. Hadi görüşürüz.
Bana değer veriyor. Ama küsüz.
Kuş mu Süpermen mi? Kuş mu Süpermen mi? Kuş mu Süpermen mi? Ama ikisi de değil. Hezarfen Kamil üçlüsü. <laughs> Ay be. Ya nasıl bakıyor Kamiller havada bir görseniz var ya. Ha, ölmekten gülersiniz ya. Vallahi billahi.
Ulan Hezarfen Kamil üçlüsü nedir ya?
İyi oldu iyi. Yok onlar az bile.
Daha ne yapacaktık kız? Uzaya mı yollasaydık?
Ya güzel kardeşim, yeter ki sen iste, onu da yaptırtırırım ben oğlum. Milano'daki amcama tak bir telefon açarım, Milano uzay üstünden hop hoş diye bir tane roket gönderir bize. Ha!
Ulan turşu, Milano'da uzay üssü mü olur? Gerçi olsa olsa senin yalanların üssü olabilir o da.
Ah, ah. Sizinle muhatap bile olmam ben.
Herkes beni dinlesin. Okulunuzun yirmi dört ayar altın kaplı öğrencisi Furkan kardeşiniz bana harika bir fikir, şapşahane bir sosyal yardım projesiyle geldi. Hepinizin bildiği gibi okulumuzda sonradan eklemlenen fak fakir, fuk fukara ve zapzavallı yedi arkadaşımız var. İşte bu fakirlikte sınır tanımayan yedi arkadaşınız için yardım kampanyası düzenlemiş kendisi. Furkan arkadaşınızın bu çok anlamlı projesine destek vermenizi rica edeceğim. Hatta etmek üzereyim, ediyorum, ettim.
Hocam bir saniye ya. Biz yardım falan istemiyoruz ki.
Sus bakalım fukara. Bir de utanmadan biz istemiyoruz diyorsun. Hem suçlu, hem güçsüz, hem de nankör.
Hocam anlamadınız galiba. Bizim böyle bir talebimiz yok. Ve Allah'a şükür ihtiyacımız da yok.
Bak hala konuşuyor. Biraz daha konuşursan seni disiplin kuruluna vereceğim. Aslını inkar etmekten.
Paşa, sen şu kolleri al, ben de alayını alayım ya.
Sakin olun ne olur. Kırmızı kart var bunun cebinde.
Neyse çocuklar. Bu fakirlikte sınır tanımayan yedi arkadaşınız için elinizden geleni ardınıza koymayacaksınız. Göreyim sizi. Özel girişim kolejinin sonradan olma değil, anadan doğma asil öğrencileri. Şimdi sözü yardıma başlatan Furkan kardeşinize bırakıyorum. Konuş Furkan. İçinden geldiği gibi, çekinmeden.
Evet arkadaşlar, okulumuzun çok değerli müdiresi Esma Sultan hocamızın da az önce söylediği gibi okulumuzda fakirlikleriyle hemen dikkat çeken bu yedi ezik büzük arkadaşımıza yardım etmemiz gerektiğini düşündüm.
Lan Merinos, ezik de sensin, büzük de.
Sakin ol Trafa ya. Değmez.
Kalkın gidelim yoksa elinden bir kaza çıkacak.
Bu nefesleri açlıktan çürümüş yumurta gibi kokan arkadaşlarımıza yardımlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Allah kimseyi bunların haline düşürmesin. Başınızın gözünüzün sadakası olsun. Her türlü giyecek, nakit para yardımı ve yiyecek kabul edilmektedir.
Arkadaşlar, bu giymediğimiz eski model pis pis kıyafetleriniz varsa onları da atın.
Evet arkadaşlar, yani böyle yiyemediğiniz yiyecekleri, harcayamadığınız paraları hepsini koyun. Koyun da olsun, koyun.
Ya nedir şu önemli konu? Yemeğe gitmeden söyleseniz olmaz mı?
Hayır olmaz. Biraz sabretmek zorundasın.
Peki.
Merhaba Murat Beyciğim.
Size de merhaba Esma Hanım.
Filiz Hanım, kulacıklarınızı dört açıp beni dinleyiniz lütfen.
Buyurun.
Bu sizin fakir fukara, garip kuraba yedi öğrenciniz için yardım kampanyası başlattık. E, sizin de rehberlik öğretmeni olarak bilginiz olsun istedim.
Nasıl yani, anlamadım.
Anlatayım tatlım. Okulumuzun gönlü zengin, babası gönlünden de zengin biricik öğrencisi Furkan, şapşahane harikulade bir sosyal yardım projesiyle geldi. Bu fakirden de öte yedi öğrenci için işte böyle kullanmadığımız kılıklarımızı, hiç işimizin olmayacağı eşyaları onlara verelim ki onların da ihtiyaçları görülsün diye düşünmüş Furkiciğimiz.
Peki bizim çocukların sizden böyle bir talebi mi oldu?
Ne yapsaydık tatlım? Sosyal sorumsuzluk projesi mi gerçekleştirseydik? Kafacığımızı çevirip onların sersefil dünyalarını görmemezlikten mi gelseydik?
Herkesin içinde böyle bir kampanya başlatmak onların gururunu kırar Esma Hanım.
Ah, gurur değil gurul demek istediniz herhalde. Onların açlıktan midelerinden gelen ses. Neyse, koliciğimiz, kantinciğimiz de sizlerin yardımlarınızı bekler. Tschüss.
İnanamıyorum ya.
Çocukların gururları fena kırılacak. Neyse boş ver. Sıkma canını.
Şunlara bak ya, gerizekalılar sadakaymış. Sizden yardım isteyen oldu sanki.
Ah paşa ah. Sen bıraksaydın var ya o Esma Sultan'la Merinos'a ben çoktan dalmıştım. Ama Mert sakin ol, Mert sakin ol diye diye beni de bezdirdin ya. Vallahi dalasım falan kalmadı benim de. Ama engellemeyeceksen ben gene dalarım, o ayrı bir şey.
Dalacağız da ne olacağız Mert ha? Zaten amaçları bizi sinirlendirmek değil mi abi?
E sinirlendik.
Olsun. Hem beni sinirlendiren bunlar değil ya. Bunları yaparak bizi kızdıracağını düşünen o salaklarla aynı okulda okumak.
Güney biraz konuşabilir miyiz?
Ne o? Sadaka kampanyası için yeni afişler mi hazırladın?
Bu ne demek şimdi ya?
Düşünceli müdüremiz ve sevgili öğrenci arkadaşlarımız biz garipler için yardım kampanyası başlatmışlar.
Ne?
Bırak şu bilmiyormuş pozlarını ya, hiç beceremiyorsun.
Ben bunu ilk defa duyuyorum ya. Böyle bir şeyden haberim yok benim.
Hı, evet, okul başkanı da benim çünkü.
Güney Günçiçek'in gazına gelip bunun için beni suçlamayacaksın değil mi?
Sen neden bahsediyorsun ya? Bir de üste çıkıyor, şuna bak.
Ya Günçiçek tamam ya.
Mert siz devam edin abi, ben yetişirim size.
Benim kimsenin gazıyla kimseyi suçlamak gibi bir adetim yok Elçin. Ha okul başkanısın. Bütün bu olan bitenden dolayı seni sorumlu tutabilirdim evet. Ama sana haksızlık yapmak istemiyorum. Büyük ihtimalle eski sevgilin Dallama Furkan'ın başının altından çıkıyor bunların hepsi. Ama sıkıntı yaratma. Bir ara evine gidersin, öğrenirsin neler olup bittiğini.
Güney, ben o C D'yi almak için Furkan'ın evine gitmek zorundaydım. Ya senin için gittim, anlamıyor musun?
Elçin, eğer beni birazcık tanıyabilseydin, o dallamadan bu lafları duymaktansa hapse girmeyi tercih edeceğimi bilirdin. Şimdi müsaade edersen sadakaya muhtaç varoş dostlarımın yanına gitmek istiyorum.
Dilpokat geldi böyle arkamdan, sarıldı bana. Böyle tak çevirdi kendini. Tam böyle dudaklarını. Ne oluyor lan?
Sapık ya.
Ay, size de bir canlandırma yapmaya gelmiyor.
Sen P C canlandırırken bizi öldürdün gülmekten Orço be.
Şşş, daha Dilpokat'ı öpünce görün siz, öpünce görün.
Ha, sanki öpebileceksin de kızı.
Siz daha beni tanımamışsınız be. Fransız öpücüğünü kim buldu zannediyorsunuz?
Değerli arkadaşlar, birbirimizi kandırmayalım. Şimdiye kadar hiçbirimiz musluk açmak zorunda kalmadık. Hep sensörlü musluklar kullandık. Aranızda alışveriş yapmak için markete gideniniz oldu mu? Sanmam. Bu işi bizim yerimize hep başkaları yaptı. Ama bu insanlar aç. Açlıktan nefesleri kokuyor. O ayakkabıların altı delik. O delikten çıkan kokuyu siz tahmin edin. Sizden bu fakir ve zavallı insanlara karşı insaflı olmanızı bekliyorum.
Evet arkadaşlar, az çok demeyelim. Sonuçta sizler için sadaka olan bu paralar bu arkadaşların bir aylık yeme içme masrafları.
Ne oluyor burada ya?
Ne olacak? Bizim için yardım kampanyası başlattılar ya.
Ay aman, sanki onlardan yardım isteyen oldu da. Öyle değil mi Orço? Orço?
Ay be! Montun güzelliğine bak be. Nereden bulacağım ben böylesini? Ha!
Orço, yeteri kadar rezil olmadık mı abi? Çıkar artık şu üstündekini. Ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
İşim olur benim böyle zengin işi sıcak tutan montla. Ha! Şey.